Kanlı Baas rejiminin yıkıldığı Suriye için yoğun bir diplomasi trafiği yaşanıyor. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken Ürdün ziyaretinin ardından Ankara'daydı. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edilen Blinken bugün de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir araya geldi. Türkiye'nin Suriye'deki P K K Y P G hassasiyeti en üst perdeden A B D'li bakana iletildi.
Suriye'deki istikrarın bir an önce sağlanması, terörizmin yer bulmaması, e, DAEŞ'in ve P K K'nın orada hakim olmaması, bunlar tabii önceliklerimiz arasında.
Suriye'de kritik gelişmelerin yaşandığı bir dönemde Ankara, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı ağırladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Antony Blinken'ı kabul etti. Esenboğa Havalimanı'ndaki görüşmede iki ülke ilişkileri, Suriye'deki son gelişmeler, küresel ve bölgesel konular ele alındı. Terörle mücadele en önemli başlıktı.
Suriye'nin ve Suriye halkının önünde müreffeh ve mutlu geleceğe giden bir kapı açılmıştır. İnşallah ülkenin diğer kısımlarındaki DAEŞ ve P K K, P Y D gibi terör örgütlerinin de en kısa sürede başı ezilecektir. Kadim Suriye topraklarının bütünlüğüne yönelik her saldırı karşısında Suriye halkı ile birlikte bizi de bulacaktır.
Türkiye'nin kendi güvenliği için tüm terör unsurlarına karşı önleyici tedbirler alınacağını vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, P K K ve uzantılarının sahadaki durumu fırsata çevirme gayretinin engelleneceğini, DAEŞ mücadelesinde zafiyet oluşmasına müsaade edilmeyeceğini belirtti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da bugün Amerikalı mevkidaşı Blinken'la bir araya geldi. İki saatin ardından ortak basın toplantısı düzenlediler. Fidan, Esad sonrası Suriye'de P K K Y P G başta olmak üzere terör yapılanmalarına alan açılmasına izin verilmeyeceğini vurguladı.
Bunlarla ilgili e, neler yaparız? E, ortak endişeler neler? Bu ortak endişelere ortak çözümler neler olmalı? E, bunları etraflıca konuştuk.
A B D'li bakanın P K K ve onun Suriye uzantısı Y P G ile ilgili ne söyleyeceği merak ediliyordu. Blinken isimlerini vermeden sadece DAEŞ üzerinde durdu. DAEŞ tehdidinin yeniden ortaya çıkmasını engellemek çok önemli dedi. Kritik görüşmenin gündeminde Gazze'de vardı.
Gazze ile ilgili e, bir an önce ateşkes sağlanması konusunda da e, kendisiyle mutabık kaldık. E, zaten bölgede hem Amerika hem Türkiye diğer e, ortaklarla beraber yoğun bir ateşkes mesaisi e, ortaya koymakta. Ama maalesef e, bölgedeki şiddet sarmalı bir türlü durmuyor. İsrail sivilleri öldürmeye devam ediyor.